Hayırlı akşamlar. Karaman Esnaf ve Sanatkârlar Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi olarak iki bin on dört yılından beri Karaman'da hizmet vermekteyiz. Kooperatifimiz iki yüz seksen yedi bin metrekarelik alana sahip olup şu anda üç yüz otuz iki üyesi bulunmaktadır. Karaman'ın en büyük ve en saygın kooperatiflerinden biri olan kooperatifimiz, e, faaliyetlerini sürdürmektedir.
Bugün bu bilgilendirmeyi yapmamızın sebebi on gündür bizim arsamızın içerisinden geçen resmi olmayan bir yol yüzünden insanların ileri geri konuşup hakaret etmesi, bilip bilmeden konuşması, bilgisiz, belgesiz suçlar isnat ettiğinden dolayı biz bu çekimi yapmak zorunda kaldık. Burada hiç kimseyi kırmak gibi, üzmek gibi, birilerini eleştirmek gibi, birilerine hakaret etmek gibi bir niyetimiz yok. Her söyleyeceğimiz sözün arkasındayız. Hepsinde tamamını belgelendiriyoruz. Arkadaşlar isterseniz şu bir haftadır ileri geri konuşulan, aslı astarı olmayan, yalan yanlış bilgilerden dolayı Karaman halkını, Karaman esnafını, Karaman Belediyesi'ni, orada oturan halk sakinlerini bilgilendirmek için biraz daha yakından inceleyelim. Haksız yere, hukuksuz yere milletin yolunu kapattığını söylediği yolun arsasının tapusu budur. Bunu herkes, bütün vatandaşlarımız atsın adasını, parselini girsin, her şey burada, saklanacak bir şey yok, tamam mı? Her şeyine baksınlar. Haritadan baksınlar. Bu tapunun içerisinde bir tane resmi yol varsa gelsinler bize söylesinler. Karaman için bir şehir planı yapmışlar. Bu şehir planı yapan arkadaşa teşekkür ediyoruz. O kadar güzel bir şehir planı yapmış ki, nasıl yapmış? Önümüzdeki görmüş olduğunuz yer çevre yolumuz. Çevre yolumuz. yetmiş metre park, arkamız yetmiş metre park, tamamen izole edilmiş, binalardan izole edilmiş. Şuraya gelelim, şu noktaya gelelim. Şu anda mevcuttaki bizim kapatmış olduğumuz yol şu kırmızıyla gösterdiğimiz yer arkadaşlar. Bizim bu sanayi sitemizin tam ortasından konutlara yol vermek için bir girişimde bulunuldu. Biz bunu tam üç yıldır sürekli belediyeye gittik geldik. İmar Komisyonu arkadaşlarla görüştük. Biz bunu izah ettiğimiz zaman İmar Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız bizim haklılığımızı birebir teyit ettiler. Hatta bunu onaylayan, buradan bu yolu veren İmar Komisyonu arkadaşlarla da görüşüldü. Bu arkadaşlar da burada bu yolun doğru olmadığını bize ifade ettiler. Hala söylüyoruz. Bu yirmi metrelik yoldan sanayi sitesini hem ikiye bölüyorsunuz, bizim bütünlüğümüzü bozuyorsunuz. Yani tabiri caizse sanayideki esnafın ekmeğiyle oynuyorsunuz. Aslında bir kasıt aramıyoruz. Kimseye iftirada bulunmuyoruz. Bu yolu bu adamlar Birisi için açtı deyip de bir ithamda da bulunmak istiyoruz, istemiyoruz. Çünkü sanayi esnafını temsil ediyoruz. Elinin emeğiyle, gözünün nuruyla canını dişine takmış, bir dinama söküp de akşama kadar buz gibi havada çalışan esnafı temsil ediyoruz. Lütfen bu esnafın ekmeğiyle oynamayın. Kime söylüyorum bunu? Buna imza atan İmar Komisyonu'na sesleniyorum. Bize lütfen bizi bu komisyondan geçmeden önce arkadaşlar biz böyle bir yol geçirmeyi düşünüyoruz. Siz ne düşünürsünüz diye bizi belediyeye çağırma tenezzülünde bulunmayan İmar Komisyonu'na sesleniyorum. Bir ikincisi, böyle büyük bir olayda bizi belediyeye çağırıp da arkadaşlar biz belediye meclisinde bunu oylayacağız. Siz ne düşünüyorsunuz? Gelin de sanayi esnafı olarak sizin de bir fikrinizi alayım diyen bir tane belediye belediyeden bir insan gelip bize bir izahatta bulunmadı. Sen bu sanayi sitesini bölerek otuz bin kırk bin insana nasıl yani buradan hizmet vereceksin? Burada sanayinin içerisine girmesin. Sanayiyi bölmesin. Burada bir trafik hangabesine müsaade edilmesin. Şu park bozulmasın. Burada okulumuz var, burada okulumuz var, okulumuz var, okulumuz var. Çok büyük okullarımız var. Lisemiz var, ilkokulumuz var. Hepsi var burada. Yani buradan işlemesi demek var ya, size şunu söyleyeyim var ya, yani bunu en cahil bir insana dahi gösterseniz buradan bu yolun olmayacağını gayet net ve özgün bir şekilde ifade eder. Son yapılana bir mana veremedik ve anlam veremedik. Biz itiraz ettikten sonra da belediye meclis üyesinin ve imar komisyonunun bunu inceleyeceğine, tekrar teferruatlı bir daha bakacağına ve iptal edeceğine kalben inanıyoruz. İptal etmediler. Bu yolu geçireceğiz arkadaş. Siz kim oluyorsunuz dediler. O zaman biz de ne yapacağız? Sanayi esnafımızla beraber mücadelemize devam edeceğiz. Kanunen devam edeceğiz. Bu yolun açılmaması için sanayi esnafı olarak yekpare olarak mücadele edeceğiz. Hem buradaki oturan insanların sağlığı için, hem buradaki esnafın huzuru ve refahı için. Burada dükkanlarımızın yolları böyle değil, enine. Ben bu sanayi sitesinden buraya geçmek istediğim zaman bu yirmi metrelik yoldan şu refüjü nasıl atlayıp da geçeceğim? Bana bir açıklama yapın. Siz burada yirmi metrelik yoldan geçiyorsunuz. Biz kendimize yetersiz diye otuz bir otuz iki metre yol yapmışız dükkanlarımızın arasında. Çünkü bunu yapmadığımız zaman sanayide bir hangabe olur, bir karışıklık olur. Burayı yani buradaki olacak olan kazadan da şu anda şu imza atan şu yolu geçireceğim diyen arkadaşların vebali var. Ve üç yıldır bu yol mevzusu İmar Komisyonu'nda beklemekte. Ve bu çok enteresan bir şey. İmar Komisyonu'nun son toplantısında değişecek olan, şu anda değişti zaten bunu imzalayan arkadaşlar. Son toplantısında, son dakikalarında buranın yolunu açıyorlar. üç yıldır rafta bekleyen, itiraz edilen, uygun görünmeyen proje.
Biz kanuni haklarımızı arayacağız. Askıya çıktığı zaman biz belediyeye itiraz edeceğiz. Belediye meclisine itiraz edeceğiz. İmar Komisyonu'na itiraz edeceğiz. iki bin on dokuz yılında bu yolun açılmasıyla ilgili bir girişimin İmar, İmar Komisyonu'na iletildiğine dair bilgi sahibi olduk. Ondan sonra belediye bu dilekçeyi verdi. Bu dilekçeyi verdikten sonra İmar Komisyonu arkadaşlarla gittik, birebir görüştük. Veyahut da oturan arkadaşlarımız bizim belediye ile, belediye başkan yardımcısıyla görüştüğümüzü, kapılar, arka kapılar arkasında görüştüğümüzü, işte belediyenin yani yani belediyenin bizim her dediğimizi yaptığını söylediği gibi böyle abes kelimeler kullanmışlar. Onlar da kınıyorum. Bir sefer değil, bin defa kınıyorum. Sıcak asfaltını döktü belediye. Lütfen o site yönetimi de belediye karşı haksızlık yapmasın. Bu belediye onların da değil, bizim de değil, hepimizin. Oradaki yöneticilere ithamda bulunarak bir şeyler elde edeceklerini zannetmesinler. Çıkıp basın toplantısı yaparak, yalan yanlış haberlerle, aslı astarı olmayan sözlerle insanlara ithamda bulun, zan altında bırakmasınlar. Onların tamamen söylediklerini kendilerine iade ediyoruz. Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bizden bir bilgi almak isteyen, gerçek bilgi almak isteyen, hangi basın kuruluşu olursa olsun, hangi site yönetimindeki arkadaş olursa olsun gelsin lütfen. Biz zevkle onun açıklamasını yaparız. Herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.